Selam arkadaşlar. Hayırlı cumalar olsun. <laughs> Ne yapıyorsun? Hayırlı cumalar olsun. Bir cumadan bir cumaya anca cumayı hatırlıyoruz. Valla günler nasıl geçtiğini bilmiyoruz bu sıralarda. Cuma mesajları atanlara da Allah razı olsun, biz atamıyoruz. Bugün dedik bir cuma mesajı atalım. Evet. Mübarek günlerde dedik. Kurban Bayramı da geliyor. Rabbim hayırlısıyla görmeyi nasip etsin inşallah. Herkesin de hayırlısıyla kurbanlarını yapmayı nasip etsin. Herkes de hac vazifelerinde hayırlısıyla yerine getirmeyi nasip etsin. Değil mi kızım? Benim kızıma da hacca gidenler dua etsin. Evet. Dua etsinler. Ediyorlar ama gerçi giden arkadaşlar var sağ olsunlar. Onlara söylüyorum. Erva'ya özellikle dua ediyorlar. Evet. Erva'ya özellikle dua ediyorlar. Bizlere de dua etsinler inşallah.
Gecelikten uyandım. Video çekiyoruz. Ne?
Cuma'dan bu aralarda gerçekten cumaları bile Cuma'dan cumaya nasıl geldiğini anlayamıyorum.
Erva ben açtım ya. Yiyelim biraz.
Yani mesajlar gelirken cumanın geldiğini fark ediyorum.
Nam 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 nam.
Haftaların nasıl geçtiğini, günlerin nasıl geçtiğini anlayamadım bu aralarda. Erva'nın üst üste hastalıkları, doktor işleri derken tabii ki o süreçler evde de yoğun oluyor.
Evet. Benim bu, benim, benim. Bana ver bu bilekliği. Bana bana bana. Bana ver bu bilekliği.
Allah! Bu kıza annesi dün bunları aldı. Çok güzel. Gerçi biraz daha bir şeyler aldım. Elsvaki'nin OLED şey saçılmış yukarıda.
Ervan kulağı sımsıcak.
Mağazası açılmış. İndirimli ürünler var. Bir gidin derim. Evet. Böyle iki pijama 79'a mı ne aldık? İki tane pijama.
Çok yakıştı.
Bu şekilde iki tane body, çıt çıtlı body. Kaça geldi? 100'e falan geldi. Yani ama çok güzel bunların malları kaliteli çünkü Erva normalde her şey giyemiyor.
Ha, anne beni bir çeksene.
Çünkü hemen mesela geçen bir yerden aldım. Esnek değildi. Body'ler gitti. Giyemiyoruz şu anda. Evet.
Anne anne.
Rahat, esnek, kullanışlı olacak.
Ha, beni çeksene be.
Seni çekmem mi hayatım? Çekeceğim seni.
Anne merhaba arkadaşlar demeyi unuttum. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. <laughs> Cumanız hayırlı olsun de.
Cumanız hayırlı olsun. Oy.
Bize de dua edin de.
Bize de dua edin.
Kübra kaç gündür Nazgül arkadaşı vardı. O yüzden Nazgül'le güzel vakit geçirdi. Şimdi Nazgül'deki olan videolarını da atacağım.
Hatta
Özel eğitimde falan çok güzel videoları var Nazgül'le.
dün şey
Bak Erva'yı görünce nasıl atıyor kendini, görüyor musun?
kaç özel eğitime gittik.
Evet, dün özel eğitime gitti. Bugün de fiziğe gideceğiz. Şimdi fizikte seansımız var.
Bye bye.
Valla her gün bir yere gidiyoruz. Her gün bir yere gidiyoruz. Rabbim sağlık, sıhhat versin de gidelim.
Bak Erva gel. Gel. Gel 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 gel.
Şuraya oturun madem. İkinizi bir çekeyim. Kızım yavaş. <laughs> Çocuğum.
Allah nasıl sevinir nasıl. Abla uçurdu mu seni? Erva. Erva abla seni uçurdu mu aşkım? Yürü mü seni? Abla seni uçurdu mu kızım? Ne yaptı abla sana? Erva.
Böyle bir yaptı.
Yavaş <laughs> yavaş. Ne yaptı kızım abla? Allah'ım yaz gelmiş yaz. Yaz gelmiş.
Aa! Cici abla bu. Yanağımı sıkıyor.
Bu da benim ortancı kızım. Ortancı güzel kızım bu benim.
Zaten anne herkes biliyor.
Ha, bilmeyenler vardır belki.
Bilmem.
Bilmeyenler vardır. Yeni üyelerimiz oluyor canım. Yeni abonelerimiz oluyor.
Bilmem onu.
Evet.
Geldik.
Kübra'yı epeydir çekmediydim.
Evet ya.
Çok mu beri geldiniz? Ben sizi çekemiyorum böyle.
Direkt geriye gidemedik ki.
<clears throat> Erva.
Hı?
Allah'ım ne kadar mutlu ablasının kucağında bu kız ya. Çok mutlu, ablasını çok seviyor. Nazgül nerede kızım? Hani Nazgül? Aa, Kübra Nazgül gelmiş mi yoksa? Ya ne yapıyor? Cıkcık'ı mı gördün sen cıkcık'ı? Onu çok seviyor bu cıkcık'ı. Kırıldı cıkcık'ımız.
İlk oyuncağımız çünkü.
Evet.
Aynısından alsak ne olur ki?
Ay çok seviyor. Bir yerde gördüm, sonra bir daha onu nerede gördüm hatırlayamadım. O anda da almamışım. İstiyorum ben de aynısı. Ha, köyde gördüm, dedenlerde gördüm, bakkalda.
Bana baktım bunun gibi değildi ki.
Buna benzer bir şeydi. Altında bundan şeker oluyordu. Bunu Erva çok seviyor. Yani bayağıdır bundan oynuyoruz. Bir ara böyle kaldırıyorum oyuncakları ben. Bak bak tutmak istiyor, görüyor musun? Bak bak bak. Kurban olurum ben sana kız. Ben genellikle çocuklar böyle sıkıldı oyuncakları bir yere kaldırırım. Sonra bir zaman sonra onları bulunca yeni almış gibi böyle sevinirler, mutlu olurlar ki. <laughs> Sıkılıyorlar çünkü bir zaman sonra. Bunu yapın yani çok oyuncağı olan çocuklar için. Sonra onlara bir heyecan ve sevinç oluyor. Çok mutlu oluyorlardı. Erva. Erva.
Tutmaya çalışıyor yavrum.
Erva. Merhaba Erva. Merhaba, merhaba, merhaba. Nasılsın Erva? Nasılsın Erva? Ay tutacak mısın sen bunu? Hadi. Aferin sana. Aferin. Hadi güzel. Hadi kızım. Hadi. Hadi kızım.
Anne elini uzatıyor.
Evet, tutmak istiyor, seviyor. Ay kurban olurum ben sana. Tuttun mu sen onu? Ay tuttun mu? Ay tuttun mu? Aferin sana. Yerim ben seni kız.
Annem.
Hadi bakalım.
Hadi yakala yakala uy.
İyi günler deyin, hayırlı cumalar deyin.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone, Erva'nın kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Allah.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar diyelim tekrar. İnşallah görüşmek üzere.
Hayırlı cumalar.
Erva nereye gidiyor Erva? Erva özel eğitime. Erva ablalarıyla özel eğitime gidiyormuş.
Kim var burada? <laughs> Nazgül. <laughs> Kübra. Bugün bana emanetler. <laughs> Memnun musunuz?
Zaten ben senin çocuğum.
He?
Evet.
Hadi bakayım, bugün bunlar da gidecekler bizimle. Kübra çok mutlu. Ablalar geliyor diye. Erva. Evet. Erva. Ablalar nerede kızım? Ay sen mutlu musun ablaların da geliyor diye? Erva. Nazgül abla geliyor mu kızım? Nazgül abla geliyor mu aşkım? He? Hadi bakalım. Erva'yı ne yapıyorlar bu kızlar?
Zeytin'de beşik yok. Biz beşik yaptık.
Erva? Erva? Erva ne yapıyorlar ablalar seni? Hoşuna mı gitti? Ay yavrum seni kurban olurum.
Vıt vıt vıt.
Nazgül'le Kübra Erva'yı sallıyor.
Öz eğitime geldik.
Burası bizim özel eğitim odamız. Dersimizi gördük. Şimdi ara şeysi var. Dinlenme.
Nazgül gelmiyordu.
Bireysele geçeceğiz. Nazgül de bugün bize misafir.
Evet.
Biz nereye? Oraya gidecek.
Çok anne, çok ağrımış.
Erva?
Sürttük.
Erva? Ne yapıyorlar kızım?
Koy biraz yere. Dinle. 2 dakika evet. 2 dakika bıraksana biraz dinlenelim.
Buna bir tane şey yaparız ha.
2 dakika dinlenelim.
Salıncak yapalım ha balkona. Bayılır.
Ha, sancağımız vardı bizim.
Öyle salıncak değil de böyle şey bize buna ne de cingan salıncağı derler. Ondan yapalım. Erva? Erva?
Biraz dinleniyoruz.
Hadi al bakayım ablaları hadi hadi. Hoşuna gitti.
Şöyle dur.
Kafasından taraf sana geldi, ağır geldi değil mi?
Şurası tutayım.
Kübra seni çok salladım ben böyle. Hadi salla bakayım. Ay kurban olurum ben sana. <laughs> Erva. E yap kızım hadi.
Dur şeye çarpacak. Şöyle ne kadar güzel elvan yerinde olmak isterdim. Ben de.
Ay o da çok memnun zaten.
Ne güzel.
Çok duvara yanaşmayın.
Bir şey söyleyeceğim. Dur elimi dolayacağım. Böyle daha iyi böyle.
Erva ağır mısın da kız?
Benim taraf var bir kere.
Bakınca küçücük bir şey gözüküyor değil mi?
Hı hı.
Var da size ağır geliyor. Duvara yanaşmayın. Buraya gelin çocuğuma. Dur bir dakika. Erva. Erva. Ne yapıyorlar kızım ablalar? Ablalar ne yapıyorlar kızım? He? Ne yapıyorlar ablalar? Ne yapıyorlar?
Sen de çek Nazgül, oturuyor çocuk.
<laughs> Tamam tamam hadi. Yeter bu kadar. Yeter hadi.
Çek.
Bırakın şuraya. Uyusun artık, kendisi uyusun. Alışkanlık haline getirir, bir de bu eksikti zaten.
Hadi hadi.
Gördün mü? Bıraktılar mı seni? Bıraktılar mı seni? Erva. Ablalar bıraktı mı aşkım seni? Bıraktı mı? Allah seni ya. Pasaklı kız ya.
Kızlar da keşfetme şişesindeler.
Bak gidiyoruz.
Yürüme bandını buldular. Orada özel çocuklar böyle yürütüyorlar bu özel çocukları. Toplarla falan.
Evet ama biz bunun yerine
Ders şeyleri çok burada da. Hadi bakalım.
Saklambaç mı oynasak ne?
Nazgül ne yapıyor?
Dur ben de
Girmeyin oralara kızım. O kadar da abartmayın bence.
Aa, elim acıttı.
Acıtırsa tabii kafanı da acıtırsın. Girme.
Saklandım. Şu arkaya girelim. 24 oldu.